Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız. Evet, bir aile var. Bu ailenin evini gezeceğiz hep beraber. Önce biraz bahçeye bakalım. Biraz çiçeklere su verelim. Bu kadar yeter. Evet, bakalım posta kutusunda mektup varmış. Anneye verelim bunu. Anne okusun. Evet, biraz çiçek ekelim, tohum ekelim, çiçeklerimiz çıksın. Evet, buna bundan. Biraz bundan. Biraz da şundan. Yere düşürdük. Su verelim bakalım çiçekler büyüyecek mi? Evet. Daha sonra öbür taraftaki buradaki saksılara da tohum ekebiliriz. Şimdi biraz içeri girelim. Evet, neler varmış burada? Oo, ev darmadağın. Evet, şu pastayı dolaba koyalım. Koyamadık arkadaşlar. Anneyi alalım. Biraz otursun anne. Yorulmuşa benziyor. Çocukları da yanına oturtalım. Sen buraya otur bakalım. Evet, sen de. Aa, sen bunları mı eline aldın? Ne yapmak istiyorsun? Bunları dolaba koyalım. Elinde kalmasın. Dolabı kapatalım. Bu dolapta ne varmış? Su varmış. Burada tabaklar varmış. Evet, biraz evi süpürelim. Bakalım anne alacak mı süpürgeyi? Evet, anneye verelim bakalım alacak mı? Anneyi süpürdük arkadaşlar. Evet, hadi bakalım süpür. Hadi annecik. Anne süpürmüyor. Bakalım saatte. Aa, kuş var. Işıklar, ışığı da açtık. Evet. Bu ışığı da açalım. Hmm. Balığa bakıyoruz şu anda. Geri gidelim. Evet. Aa, park varmış burada. Hadi o zaman biraz parka gidelim. Evet. Sen buna bin bakalım. Burada bir kedicik köpek varmış. Evet, sana da topu vereyim.
Acaba anne zıplayacak mı? Evet, anneyi de oynatıyoruz arkadaşlar. Sen kay bakalım. Ne güzel. Annecik gel sen, sen yoruldun zaten. Süpürgeyi yerine koyalım. Evet. Elma topluyoruz. O zaman bir tane tabak alalım ve elma toplayalım. Evet, tabağımızı buraya koyalım. Elmamız yere düştü, alalım. Tabağa. Çok güzel. Çok güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Evet, elmamızı masanın üzerine koyalım. Burada da elma varmış. Bunları da koyalım. Evimiz düzenli olsun. Evet, suyumuz akıyor. Burada çaydanlığımız var. Şimdi bakalım neler var. Yukarı çıkalım. Ha, çocukları yukarı getirmemiz gerekiyor. Önce gelin bakalım. Önce anneyle çıkalım yukarı. Getiremiyoruz anneyi. Hmm, biz bakacağız. Bakalım odada neler varmış. Dolabı açalım. Ha, burada kıyafetler var. Evet, saate bakalım. Burada oyuncaklar var. Evet, uçağı hareket, helikopteri hareket ettirebiliyoruz. Şimdi ayıcık, ayıcığı yerine koyalım. Evet, burada ne varmış? Aa, banyo. Evet, biraz bakalım. Burada bir kalp bulduk. Havluları makineye atalım ve yıkayalım. Evet, biraz deterjan koyalım. Biraz bu deterjandan. Siz geri yerinize lütfen. Kapatalım ve yıkansın. Evet, burada da diş fırçaları var. Diş fırçalarını yerine koymamız lazım. Diş fırçanın yeri burasıymış demek ki. <laughs> Aa, burada da bir kalp buldum. Evet. Şimdi çocuklar burada. Çocukların birini banyo yaptıralım. Birini de tuvalete oturtalım. <laughs> Sifona da basalım. Evet, bebeğimiz yıkanıyor.
Suyumuzu kapatalım. Evet, burada neler varmış? Tuvalet kağıdımız varmış. Burada tuvalet kağıdımız var. Takmamıza gerek yok. Şimdi anne, e, şuraya bakalım, burada ne var? Evet, burada da diğer yatak odası var. Evet, bakalım. Buradan parktaki çocukları getirelim ve aa, burada siz gelin bakalım. Burası sizin odanız olsun. Gazeteyi alabiliriz. Evet, sen biraz gitar çal. Hmm, ne güzel çalıyor. Evet, sen de gel. Sen de biraz bilgisayarla oyna. Evet, ne güzel kar küreleri varmış burada arkadaşlar. Evet, dolabı açalım. Hmm, elbiseler var burada. Evet, siz burada kalın. Bakalım başka. Burası varmış. Aa, burada da babamız uyuyor. Evet. Şimdi ben bebeği getireceğim ve yatağına yatıracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Neden yatmıyorsun? Burası senin değil mi? Burası senin mi? Yatıramadık. Peki yatmak istemiyorlar demek ki. Ee, burada makyaj malzemeleri var. Burada parfümler var. Burada anne ve babanın kıyafetleri var. Pencereyi açalım babacık. Ay, baba da uyandı. Evet. Işığımızı açıyoruz. Burada radyomuz var. Burada saatimiz var. Bu ışığı da açalım. Evet, odadan çıkacağız. O zaman ışıkları kapatıyoruz. Şimdi diğer odalara bakalım. Evet, bir basket atalım. Bir kalp daha bulduk. Bir basket daha atalım. Evet. Şimdi aşağı inelim tekrar. Burada bahçemiz vardı. Mumu düşürdük. Evet. Burada bir kalbimiz daha var. Biraz köpekçikle oynayalım. Sen de biraz zıpla.
Köpeği de salıncağa bindirelim. Evet, buraları da gezdik. Arkadaşlar, bu oyunun devamını tekrar oynayacağız. Lütfen diğer oyunlarımızı da izlemek için kanalımıza abone olun. Bir sürü güzel oyunlar oynuyoruz. Tom oyunları, Maşa ve Koca Ayı oyunları ve daha bir sürü oyun. Siz de görmek, izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.